Merhaba arkadaşlar. Bugün size Dacia'ya ne kadar zam geldi onunla ilgili bir video yaptım. İyi seyirler diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, Dacia yeni kasasıyla showroomlarda yerini aldığında lansman fiyatlarıyla satılıyor demiştim. Yani bu fiyatlara ben satılmayacağını zaten daha önceden tahmin ediyordum. Çünkü lansman fiyatı açıklanan bir arabanın daha sonraki fiyatı talebe göre yükselir. Şimdi burada dolar kuru ile birlikte bu araçlarda ciddi bir artış meydana geldi. Şöyle söyleyeyim size, bu aracın başlangıç baz fiyatı olan, yani Comfort 1.0 Turbo 90 beygirlik olan versiyonu daha önce 170.400 liradan satılıyordu. Şimdi 186.900 lira, yani 16.500 lira ilk baz versiyonunda bir fark var. Sonraki versiyonu Eco G olan 100 beygirlik olan 179.400'den 194.000 liraya çıktı. Burada da 14.600 lira gibi bir fark var. Yine Xtronic olan, yani Comfort paketinin Xtronic otomatik olanı da 184.400 liradan 196.000 liraya çıktı. Buradaki fark da 11.600. Yani burada otomatik vitese gelen zam az ama manuel en alt başlangıca gelen zamsa daha fazla oldu. Yani 16.500 lira oldu. Prestij pakete geçince şu incelediğimiz araç zaten şu anda Prestij paketi arkadaşlar. Bu Prestij pakette de 1.0 turbo 90 beygirlik olan araç 195.000 lira şu anda. Yani bu aracın daha önceki fiyatı da 179.400 liraydı. Burada da 15.600 lira gibi bir fark var. Yine alt versiyonunda yine fazla bir fark var. Eco G olan 100 beygirlik versiyonunda Prestige'in de 188.400 liradan 202.000 liraya çıktı. Burada da 13.600 lira gibi bir fark var. Yine bu aracın Prestige en full, en dolu paketi 1.0 Turbo Xtronic olan da daha önce 193.400 lirayken şu anda 205.900 lira oldu. Yani burada da 12.500 lira gibi bir fark var. Yani bu demek oluyor ki bazı versiyonlarını daha otomatik olmayan manuellere daha çok, Xtronic olan otomatik viteslere daha çok zam gelmiş oldu. Stepway'e zam geldi fakat bununla birlikte Sandero'ya da zam geldi. Sandero'nun da başlangıç baz paketi, Comfort paketi 146.900 liradan 160.000 liraya çıktı. Yani en düşük şu anda Dacia Sandero 160.000 lira oldu. 157.400 liradan 90 beygirlik Comfort paketi 168.900, Eco G Comfort paketi de 169.900 liradan 182.900 lira oldu. Xtronic olan Comfort paketi otomatik olan da 171.400 liradan 186.900 lira oldu. Yine Prestige Xtronic paketi de 179.400 liradan 196.000 TL oldu. Yani Sandero'nun en düşük versiyonu 160.000 lira, en yüksek versiyonu da 196.000 TL oldu. Yani buradaki fark 16.400 lira gibi bir fark oldu Dacia Sandero'da da. Arkadaşlar burada Anlatmak istediğim şu. Biz daha öncelerde dizel araçlarla kıyaslardık. Dizel araçlara bakardık. Şu anki bizim kıyasladığımız araçlar hepsi 1.0 olan benzinli araçlar. Yani normalde biz eskiden benzinli araçları almazdık bile. Yani benzinli araçlara bakmazdık bile. Ama şu anda bizim internetteki sarı sayfalardaki ikinci eldeki kıyasladığımız arabalar sıfırında benzinli olan araçlarla işte burada bizi ne gibi şeyler bekliyor bu benzinli araçlardan. Daha yeni hayatımıza girdi 2021-2020 yılında. Bakalım ileride ne gibi şeyler bekleyecek. Yani burada Dacia iyi bir zam yaparak zam furyasını devam ettirmiş oldu. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Bundan sonraki videolarımda yine gelen zamların ne kadar yüksek, ne kadar düşük olduğunu size bildireceğim arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.